Fikir Fırtınamızın ikinci turuyla tekrar kıymetli misafirlerimiz Alev Özlem Demirel. Bunda bir problem var. Özlem Alev Demirel, evet, Arif Ünal abimle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci turumuzun sonunda bilhassa taşeron işçiliği, emek sömürüsü konusunda Özlem Hanım bir şeyler söylüyordu. Vakit itibariyle sözünü kesmiştik. Biz oradan o makastan kaldığımız yerden devam edelim. Buyurun, söz sizin.
Şimdi taşeron işçilik alanında demin de bahsettiğim gibi işte 9 ay, 18 ay gibi uygulamalarla birlikte işte ya eşit işe eşit ücret uygulaması ya da işte süresiz iş, yani o iş yerine sabit işçi olarak alınması gibi bir uygulama var. Burada mesela şey deniliyor, biz taşeron işçiliği alanında da birçok iyileşmeyi birlikte getirdik. Ama gerçeğine, işin özüne bakıldığında bir taşeron işçisi ortalama 3 ay bir iş yerinde kalıp başka bir iş yerine gönderilmekte. Yani bu anlamda en azından 3 ayın altında çalışanları %50, yani bir taşeron işçisinin aynı iş yerinde çalışma süreci 3 aydan az. En azından %50'si için böyle bir geçerlilik var. Yani bu anlamda da gerçek anlamda taşeron işçileri için o bahsedilen eşit işe eşit ücret yahut da işte bahsedilen taşeron işçiliğin kaldırılması, onun yerine gerçekten herkesin iş yerine sabit işçi olarak alınması konusunda atılan adımlar olayın özünde birçoğu insanın, yani birçok taşeron işçisinin hayatında kolaylık getirmeyecek. Ancak işte sözde bir iyilik olarak sınırlı kalıyor burada yapılan uygulamalar.
Bir şey sorabilir miyim? Bu mesela büyük firmalar var. Krupp'tan tutun Daimler, Benz'ine, BMW'sine kadar. Bunlar da bu rasyonalizering dediğimiz personel azaltmaya gidip masraflar, ekonomik tedbirler. Çünkü onlar para kazanmıyor ya arkadaşlar. Tırnak içerisinde. Kendilerine ait olan taşeron firmaları var.
Evet.
Yani bu uygulama, bu yeni koalisyon sözleşmesinde kaldırılmasına yönelik bir işaretler var mı?
Hayır. İşte dediğimiz uygulama var. Sadece 9 aydan fazla bir yerde kaldı mı eşit işe eşit ücret vesaire var. Yani bu anlamda yapılan uygulamalar sınırlı kalıyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. %50'den fazlası etkilenmiyor. 3 aydan az kalıyor bir yerde diyorum. Şimdi tamamıyla taşeron iş yeri yapıp da ondan sonra orada kendi işçisini, normal işçisini çıkartıp o taşeron işletmesinde çalıştırıp işte uzun vadeli çalıştıranlar için tabii ki buradaki uygulamayla bağlantılı olarak farklı sıkıntılar oluşacak. Burada yani eğer gerçekten uzun vadeli çalıştırırsa sabit, önce eşit ücreti sonra da sabit işçi olarak tutma zorunda kalacak. Ancak burada da yasal biliyorsunuz uygulamalarda birçok eskiden kalmada açıklıklar var. Şunu da biliyorsunuz, bazenleri işte kısa vadeli iş anlaşması yapılıyor.
Evet.
9 aylık iş anlaşması yapılıyor. Ondan sonra veyahut da işte burada 9 aylık yapılır. Ondan sonra yeni bir iş anlaşmasıyla yapılır. Yani burada da oradan yani kendi yolunu bulmak için Yani büyük işletmelere, işveren saflarına olanaklar hala durmakta. O konudaki yapılan uygulamalarda maalesef iyi değişiklikler yapılmadı. Ha, 3 kereden fazla bir iş yerine tutulursa o
Sabit işçi olacak.
zaman süreli anlaşma yapılamaz. Ama bu da yani 2,5-3 sene bir taşeron işçisinin yine o şartlarda çalışması anlamına geliyor. Yani bu anlamda yapılan uygulamaların işin özüne baktığımızda hani şimdi asgari ücret deniliyor, taşeron işçilik deniliyor, emeklilik konusunda yapılan iyilikler deniliyor. İşin detayına biraz baktığımızda yani yazanları kelimesi kelimesine öyle bir iyilik yok. Mesela şey deniliyor, 67 yaş emekliliğe karşıydık diye bir seçim vaatleri vardı veyahut da işte bunu değiştirmek istiyoruz dediler. Ne yaptılar? 43 sene çalışırsanız o zaman 63 yaşında da emekli olabilirsiniz. Bu şimdi için geçerli çünkü şu an Almanya'da 65 yaşında insanlar emekli oluyor. Daha 67 yaş için birkaç sene var. Yani ileri bir dönemde 43 sene çalıştın mı 65 yaşında, yani 67 yaşında değil.
Bu 67 uygulamasını da Sosyal Demokrat Parti'nin büyük koalisyonda ortak olduğu dönemde getirdiler değil mi?
Getirdi. Yani şimdi onu da getirdiler, Hartz 4'ü de getirdiler, taşeron işçiliğin kolaylaşmasını ve onlarla birlikte ücretlerin düşmesini vesaire de getirdiler. Onlar söz konusu, yani seçim çalışmaları ve vaatleri söz konusu olmadığı için o konulara hiç girmiyorum. Yani somut olarak koalisyon anlaşmasındaki yaptıkları detaylara giriyorum.
Evet. Evet.
Yani şimdi bir de burada da şöyle bir şey var, yani 43 sene boyunca aralıksız kasalara ödediğin, yani 5 seneye kadar işsiz kalabilirsin bu arada ama 5 seneye kadar işsiz kalabilirsin. Şöyle işsiz kalabilirsin. İşsizlik parası aldığınızda da emeklilik kasasına sizin işsizlik yardımınızdan paralar ödeniyor. Mesela Hartz 4'te ödenmiyor ama o dönemde ödeniyor. 5 seneye kadar. Yani düşünün, 43 sene boyunca aralıksız emeklilik kasasına para ödemeniz lazım. 43 sene boyunca.
Wenn nicht?
Ve nicht 67 yaş, yani olmazsa, bunu yapmazsanız 67 yaşında emekli olabilirsiniz. Burada da şöyle bir şey var, yani Almanya'nın son yıllardaki gerçeğine baktığımızda hangi iş çalışan, özellikle genç nesillere baktığımızda kim aralıksız 43 sene boyunca bir iş yerinde çalışabiliyor?
Memurlar.
Ve memurlar, ama memurların zaten o anlamda emeklilik konusundaki sıkıntıları onların da
Bir sıkıntısı yok.
Onlar ortalama 61 yaşında emekli oluyorlar.
farklı düzeylerde var.
Yani
Onların farklı düzeylerde de sıkıntıları var, yok değil ama yani şimdi asıl olarak o yaşlılıkta yoksulluktan maruz kalan, yani o kesimleri için bahsedildiğinde burada da tamamen
Evet. Yani bizi orta kesim ve sosyolojik olarak alt kesim ilgilendiriyor. Yani tuzu kuru olanlar değil.
<laughs> yani orada da şimdi çarpıklık ortaya çıkıyor. Mesela işte asgari emekliliği yükselteceğiz dediler. Asgari emekliliği yükselteceğiz. İşte 820 eurodan 850 euroya çıkartma diye bir vaatleri vardı.
850 euroya asgari ücret şunlar için yükseltilecek: 25 sene boyunca çalışanlar. 25 sene boyunca çalışmazsanız asgari
Asgari emeklilik.
Emekleri.
emekliliğiniz 820 euroda kalacak. Şimdi 820 euro ile yaşam geçimini sağlayabilmeyi, yani burada bizim hiç kimseye anlatmamıza gerek yok herhalde. Seyirciler, herkes kendi yaşamından biliyordur yani yaşamın ne kadar pahalı olduğunu.
Aynen öyle.
Ve birçok yani bu tarz detaylarda aslında yaptıkları söylemlerin de yani iyi anlaşmalar yaptığımız şeylerde dedikleri noktalarda bile iyi anlaşmalar yapmadıklarını, yani güya sosyal ve iş alanında ağırlıklarını vermişlerdi. Göçmen alanı vesaire ondan arka plana düştü ama yani ağırlık verdikleri noktalarda da yaptıkları anlaşmalar gerçek anlamda bu Almanya'da yaşayan toplumun %80'in taleplerini hayata geçirmiyor. Ki şu bir gerçek, şu an isteseler mesela asgari ücret dedik, hemen asgari ücret uygulamaya geçebilir. Bunu aritmetik çoğunluk diyorsanız parlamentoda bir aritmetik çoğunluk var bunun için. İsteseler öyle geçirebilirlerdi, İsteseler de farklı baskıyla bunu yapabilirler. Çünkü Almanya toplumunun %80'i diyor bu benim talebimdir diyor. Parti bağımlılığına, yani parti üyeliğinden bağımsız bunu diyor. Yani sonuç itibariyle yapılan siyaset yine yani %80'in taleplerini hayata geçirmek değil de azınlık olan %20, yani toplumun zengin katmanları, işveren katmanları, işverenlerden de bahsederken işte küçük işletmeleri 10 kişiyi çalıştıran bir Imbiss, bir küçük işletmeden bahsetmiyoruz. Gerçek anlamda zengin, yani multimilyonerler, zenginler, tekellerin çıkarında yapılan bir siyaset. Bir de koalisyon anlaşmasında yazmayan şeyler var bu sosyal alanda da. Şimdi bakınız, seçimlerden önce mesela bizim Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu olarak da yoğun katıldığımız Umverteilen eylemleri vardı. Yani adil gelir dağılımı. Bunun içinde Verdi ile birlikte biz Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu sosyal, yani siyasi kurumlar dışında sivil toplum örgütleri, sendikalar vesaire ilk başta yer aldı. İçinde hatta partiler, Sol Parti, Yeşiller ve SPD bile yer aldı eylemlerin kendisinde. Seçimlerden bir hafta önce sırf Bochum'da 15.000 insan sokağa döküldü. Dedi adil gelir dağılımı ve adil paylaşım şundan dolayı denildi. Devlet bütçeleri biliyorsunuz Almanya'da son dönemlerde bayağı boşaltıldı. Yani şimdi eskiden bu yana yapılan vergi değişiklikleri, işte tekellerin ödemediği vergiler, multimilyonerlerde yani süper zenginlerde yapılan vergi azaltmaları ile birlikte geniş halk katmanları yüksek vergi ödüyor. Süper zenginler ödemiyor, devlet bütçesinde açık çıkıyor. Bu açıktan dolayı kısıtlama politikalarına gidiliyor. İşte ne yapılıyor? Hartz 4 gibi uygulama yapılıyor. Deniliyor çünkü paramız yok, ödeyemeyiz, farklı sosyal standartları tutamayız deniliyor. Belediyelerde yüzme havuzları kapatılıyor, kütüphaneler vesaire kapatılıyor. Bu konuda seçim vaati vardı. Vaadinden bağımsız olarak yani diyorum ben kendim o Bochum'a elimde konuşma yaptım. Verdi Başkanı paritetiş bir de biz orada şey yaptık ve SPD de oradaydı. Yani SPD bayrakları da önümde, gözümün önünde duruyordu. Ve bu alanda hiçbir adım atılmadı. Vergi konusunda yükseklik yapılmadı. Şimdi vergi konusunda yükseklik yapılmadı derken yanlış anlaşılmasın diye altını çiziyorum.
Normal bir işçinin orta tabakanın vergisinin yükseltilmesinden bahsedilmiyor burada. Süper milyonerlerin ve tekellerin ödemesi gereken vergilerden. Bu neden önemli biliyor musunuz? Şimdi Yunanistan paketi var.
Evet.
Yunanistan'a ödeme üzere yapılan ESM vesaire anlaşmaları üzerine Almanya'nın da girdiği milyarlar ağırlığında kefiliyetler mesela var. Kefiliyetler. Ve Yunanistan borçlarını geri ödeyemediği takdirde, ki geri ödeyemeyeceği açık, burada da işte yapılan politikalardan bağlantılı. Yani bir kalkınma programı vesaire sunulmuyor Yunanistan'a. Bütün ekonomisi düşürülüyor ve borç ödeniliyor. Bu borçların çoğu da zaten Alman Bankası'na geri ödendi Yunanistan tarafından. Yani Yunan halkına da ödenen bir şey olmadı. Şimdi ödemediği takdirde Almanya'nın kefiliyeti mesela uygulamaya girecektir. Burada milyarlar diye daha fazla derin açıklar olacaktır. Yani Almanya bu açıkları vergiyi bir yerden, multimilyonerlerden, zenginlerden almazsa nasıl kapatacak? Sosyal kısıtlamalara gitmek zorunda kalacak. Veyahut da bırakalım Yunanistan paketini. Yani şimdi kriz, ekonomik gelişimi, gidişatı biliyoruz. İşte 2008 kriziyle bağlantılı olarak Almanya çabuk değişik yaptığı uygulamalarla atlattı bunu. Ancak bunu atlattı. Şu bir gerçek, yine bir ekonomik durgunluğa doğru gidilmekte şu an. Yani ekonomik durgunluk değil ama düşüş var bir ekonominin artışında vesaire. Yani burada bir krizde, bir şeyde bağlantılı olarak devlet bütçesinde, vergilerde vesaire bir gelir azalması olduğu an bütçede daha büyük açık olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda ama borç freni var. Borç freni anayasaya alındı. Değişik partilerin onayıyla birlikte. Yani otomatikman o zaman kısıtlama politikalarına gidilecek. Bunu ilk başta belediyelerde yapıyorlar. Zaten yapıyorlar ve diğer boyutlarda yapacaklar. Yani bir yanda koalisyon anlaşmasında yazanların ne kadar ayakları yere basmadığı açık ortada. Diğer yandan da yazmayanların ne anlama geleceği de yani şu andan az çok kestirilebiliyor.
Evet. Şimdi o zaman genel seçimler öncesi sermayenin ısrarla büyük koalisyonu istemesinin geri planında yatanları şimdi Özlem Hanım'ın söylediklerinden daha iyi anlaşılıyor.
Tabii.
Peki bu kadar eleştirdik bu yeni koalisyon sözleşmesini. Arif Hocam. Yani bu kadar işte 185 sayfalık bir sözleşme, ön sözleşme öyle söyleyeyim. Bunun içerisinde hiç iyi şey yok mu ya? Yani olmaması mümkün değil gibi geliyor bana. Siz Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki hükümet ortağınız.
Ya, evet.
Sosyal demokratları biraz korumaya alın şimdi.
Ya, yok yani onun benim korumama ihtiyaçları yoktur diye düşünüyorum ama şöyle şimdi tabii ki yani insan 185 sayfa yazarsa birileri için bir şeylerin olması lazım ama kimin için güzel şeyler var ona bakmak lazım.
Biliyorum. O espri olsun diye söylüyorum. Evet.
Toplumun belirli bir kesimi için Özlem Hanım'ın dediği gibi gerçekten mesela vergilerin çok multimilyonerlerin vergilerinin arttırılmaması tabii ki onlar için çok güzel bir haber.
Ama yani genel olarak ekonomik gelişmeye baktığımız zaman halkın büyük bir bölümü için kötü bir haber tabii. Onun için hangi kesime hitap ettiğine bakmak lazım ama hani Sezar'ı öldür ama hakkını yeme derler ya, onun için hakkını da yememek lazım. Mesela bu göç alanında baktığımız zaman şöyle baktım, 14-15 tane eski durumun devamını sağlayan, yani hiçbir değişiklik olmayacak, eskisi gibi şimdiye kadar nasılsa öyle gidecek diye 14 nokta var.
O zaman özür dilerim.
Ya.
Yani Sayın Merkel'in, Sayın Başbakan'ın seçimler öncesi ve yani seçim propagandaları esnasında ülkemiz böyle iyi gidiyor, bunu devam etmek gerekir sözü orada.
Evet, tam da oradayız zaten şimdi. Evet. CDU'nun tam bu politikası. Biz çok iyi yönettik. Her şey çok mükemmeldi. Onun için bu şekilde devam edebilir diye tam 14 tane madde var burada benim yazmış olduğum. Tek tek girmek istemiyorum. Hiçbir değişiklik olmayacak. Yalnız 3 tane önemli noktada değişiklik var gerçekten. Onu da söylemekte fayda var. Birincisi bu uyum kurslarıyla ilgili. Biliyorsunuz Almanya 630 saat uyum kursunu orası finanse ediyor. Şimdiye kadar birçok konuda eleştiriyorduk. Nedir? İşte öğretmenlere verilen ücretler çok azdı. Dolayısıyla kaliteli öğretmen bulmak zordu. Ondan sonra herkesin ihtiyacına göre dil kursları yoktu. Mesela işte çocuklu ailelere çocuk bakımı yapamadığınız zaman kursa katılamıyor. Veyahut da hiç okuma yazması olmayanlara Almanca öğretmek için önce okuma yazmayı öğretmeniz gerekiyor. Bu belirli şehirlerde istisnai durumlarda mümkündü. Ama şimdi diyorlar ki evet, uyum kurslarının kalitesini yükselteceğiz. Bu çok açık bir şekilde ifade edilmiş ve parantez içerisinde işte öğretmenlere verilen ücret daha arttırılacak ve her gruba uygun dil kurslarının açılması mümkün olacak. Artı bu kurslara katılımın kapasitesi geliştirilecek. Çünkü şimdiye kadarki kurslarda yeni gelenler artı bu kursların %20'sini de eskiden belli burada oturanlar ama buna mesela mülteciler hala giremiyorlar. Bir tek Avrupa topluluğundan gelenlere de açtılar bu kursları. Onlar da giremiyordu eskiden. Bu bence bir iyileşme bu alanda. Onu görmek lazım. İkincisi <clears throat> bu tabii ki kalifiye eleman eksikliğinden de kaynaklanıyor. Değişik gruplara mesleki dil kursları verme diye bir ihtiyaç var. Mesela işte benim sağlık alanında tıp konusunda doktorlara ihtiyaç var. Romanya'dan, Bulgaristan'dan doktorlar geliyor. Yunanistan'dan, bilhassa ekonomik krizin olduğu ülkelerden. Ama doğru dürüst hastasıyla diyaloğa giremiyor. Dolayısıyla bunlara önce o tıbbi dili anlatan bir Almanca kursunun verilmesi lazım. Normal Volkshochschule'nin kursu onların işine yaramıyor. Buna benzer kursları da arttıracağız diye bir ibare var. Üçüncü bir güzel nokta, eskiden bir federal program vardı, sosyal şehir programı vardı. Bu durdurulmuştu CDU döneminde ve şimdi çok net bir şekilde bu sosyal şehir programına Tekrar senede 150 milyon euro ayrılarak bunu hayata geçireceklerini söylüyorlar. En net olan bu. En azından kaç kuruş oraya koyacaklarının adını koymuşlar. Senede 150 milyonla böyle sosyal şehir programını, federal programı tekrar hayata geçirecekler. Dördüncü noktada bilhassa anne babaların okul ve çocuk yuvalarına daha aktif katılabilmesi, eğitimde daha aktif güçlenebilmesi için işte Eltern Stärken diye bir program vardı. Bu programı tekrar federal düzeyde destekleyeceklerini söylüyor ama bunun için ne kadar para ayıracaklar o henüz belli değil. Yani uygulamaya bir bakmak gerekiyor. Umarım bunu da yine işte ailesi çalışması yapan birkaç tane sosyal kuruluş üstlenmez. Gerçekten ailelere gider bu paralar ki onlar bu işten yararlanabilsinler. Yani böyle dört tane de en azından güzel şeyler var içerisinde.
Tabii ben onları güzel teori noktasında ama uygulamasına bakacağız. Önümüzdeki ilk 300 gün içerisinde bir <laughs> hatta işte
Bakacağız, evet. Ya. Hani gerçekten yani koalisyon sözleşmesi çünkü o rotayı belirleyen bir olay.
evet.
Bunun yasalarla desteklenmesi, yoksa bu program, <clears throat> hükümet programı yasa değil.
Evet.
Nasıl uygulanacağını detaylarıyla parlamenter düzeyde tartışarak hayata geçirmek gerekiyor.
Evet.
Onu beklemek zorundayız.
Peki ne kadar sürer mesela yani bu koalisyon sözleşmesinde hedeflenen işte maddelerin, girişimlerin kanun şeklinde ete kemiğe büründürülmesi ne kadar sürer? 2017 demeyin şimdi bana.
Ya ama yani birçok şey zaten 2017'ye aktardılar. Yani gelecek hükümetlerin programını yaptılar. Mesela sağlık alanında da öyle bir şey var. Bakımla ilgili arttırılması, %2 arttırılması primlerin %17'ye ertelendi.
Evet.
17'de seçim var. Seçim öncesinde en azından 6 ay, 7 ay hiçbir şey olmayacağını biz biliyoruz. Yani bu şu demektir. Bu hükümet programının uygulanabilmesi için 14, 15, 16 var. 17'yi unutun. Yani 3-4 sene vaktimiz yok. 3,5-3 sene vaktimiz var aslında tam olarak. Ve bunun da hangisinin ne zaman hayata geçeceği onun tabii hükümet içerisindeki ağırlığına bağlı. O alandaki bakanlığın aktif çalışmasına bağlı ve o alandaki politikacıların bu işi ne kadar ön plana çıkaracağına bağlı. Çünkü hepsini birden geçirmeleri mümkün değil zaten. Yani parlamenter olarak da mümkün değil. Çünkü bir yasanın çıkmasının belirli bir prosedürü var parlamentoda. Yani bazı yasalar mesela Federal Konsey'in de onaylaması gereken yasalarsa bir seneden daha fazla sürebiliyor. Eğer bazı yasalar Federal Konsey'den geçmek zorunda değil, biraz daha çabuk oluyor ama tüm bu parlamenter prosedürün yerine gelmesi için zaten bir seneye ihtiyaç var.
Yani onun için birçok programın tahmin ediyorum çok kısa zamanda uygulanacağını zannetmiyorum. Bir de mesela bu Sosyal Staat projesi bakanlığın uygulaması. Bunun için bir yasa gerekmiyor.
Evet.
Bakanlık bir genelgeyle bunu halledebilir. Öncelikle buna benzer konular herhalde gündeme gelir diye düşünüyorum. Yasal uygulamalarda biraz zorlanırız gibime geliyor.
Peki mesela bizim yaşadığımız Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bizim şehirlerimizin %80'i ekonomik olarak iflas etmiş vaziyette.
Evet.
Bu federal bazdan veya da eyaletten giden paralar genellikle wird ya da verlagert, yani oradan oraya umgelagert, değil mi? Yani bu o paraların gelen, yani bu bahsettiğiniz hedefler için gelen paraların yani mahalli idareler tarafından da böyle yumuşak bir inişle, minnacık göstermelik etkinliklerle diğer yerlere kaydırılma ihtimalini görüyor musunuz?
Hmm. Şimdi mesela bu hakikaten yerel yönetimlerin durumu çok kötü.
Çok, evet.
Hemen hemen Batı eyaletlerinin birçoğunda ama bu Kuzey Ren-Vestfalya'da çok daha fazla. Belediyelerin neredeyse %70'i doğru dürüst bir bütçesi çıkaramıyor. Yani onu bile çıkaramayacak durumda.
Evet.
Çok büyük borçlar altındalar. Dolayısıyla gönüllü yapmış oldukları faaliyetlerin hemen hemen hepsini durdurmuş durumdalar. O nedenle ve bunu ama tek başına ne belediyeler çözebiliyor ne eyalet hükümeti. Çünkü bizim eyalet hükümeti mesela iktidara geldiğinden bu yana en az 450 milyon bu iş için para ayırdı ama bu küçücük bir yardım, yani onların sorununu çözecek bir şey değil.
Denizde damla diyorsunuz.
Evet, denizde bir damla gibi oluyor. Dolayısıyla o sorun kalıcı olarak çözülmüyor. Federal düzeyde de buna destek gerekiyordu. O konuda ne yazık ki çok fazla bir gelişme yok. Onun için biz mesela şimdi dayanışma adı altında geçen 2 hafta içerisinde böyle bir bu eyalette yasa çıkardık. En azından belediyeler arasında belirli bir dayanışma. Biz diyoruz ki işte 250 milyon euro biz veriyoruz eyalet. 250 milyon da ama maddi durumu iyi olan belediyeler bir fona versinler ve bu kötü olanlar da dağıtılsın diye. Böylesi bir yasa çıkarıldı. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama tek başına uygulama şansı şöyle.
Onun uygulama şansı ne kadar?
Tabii ki bu fona para ödemek zorunda olan belediyelerin büyük bir bölümü Anayasa Mahkemesi'ne başvurdular.
Gitti, evet.
Onun neticesini beklememiz gerekiyor. İlk ama görüşmeden olumlu bir sinyal çıktı. Yani böyle bir dayanışma fonu olabilir. Çünkü bugün A belediyesi oraya ödüyor. Durumu kötü olunca o da ondan yararlanacak. Dolayısıyla yani bir tarafın ön plana çıkmadığını söylüyorlar ama Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemek zorundayız.
Bir zamanlar eyaletlerin karşılıklı olarak fona para ödeyip daha sonra kendi aralarında ihtiyacı olanları dağıtılması ve Bayern'in bunu itiraz etmesi gibi bir şey yok.
Evet. Evet, evet. Tabii yani para vermek zorunda olan hiçbir belediye gönüllü olarak bunu vermiyor.
Evet, evet.
Haklı gerekçeleri var diyor. Biz diyor Yani paramızla bütçemizi iyi yaptık. Dolayısıyla zarara girmedik. Şimdi bunun için biz cezalandırıyoruz diyor. Belirli gerekçeleri var. Ama öbür taraftan da genellikle strüktürel değişiklikten dolayı belediyeler, yani çok iyi bütçe yapamadıkları için veyahut da boşuna para harcadıkları için de değil. Dolayısıyla gerçekten çok zor. Çünkü çok farklı intereseler var orada.
Evet. Evet.
Onun için bence böyle bir girişimde bulunduk. Anayasa Mahkemesi'ni bekleyeceğiz.
Çok güzel.
Eğer yasaya uygun derlerse böyle bir uygulamayla en azından birazcık sorunlarını azaltmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi eyaletlerin bunu tek başına çözme şansı yok. Federal düzeyden bu konuda yardım gelmesi gerekiyordu. Ne yazık ki bu hükümet programında öyle bir yardım yine yok.
Belki tabandan yapılacak bir tazikle, baskıyla o gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi siz orta direk ve dar gelirlilerin piyasadaki bu alandaki avukat örgütü olarak Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu önümüzdeki dönemde size bol bol bu sosyal adaletsizlikler ve paylaşımdaki eşitsizliklere protesto eden eylemler bekliyor.
Ya, evet.
Yani siz bunları hazırlamanız lazım. Biraz öyle görüyorum. Şimdi Arif abinin anlattığı o pozitif veyahut da olayları biraz müspet, yani iyiliklerin yanında genel manada baktığımda hakkımızı alabilmek için ciddi manada tabiri caizse demokratik ve hukuk zeminden ayrılmadan protestolarımızı yapmamız gerekiyor. Bunu burada da Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Özlem Alev <laughs> Demirel olarak ne diyorsunuz?
Şimdi bakınız, bu görev tek bize aslında düşmüyor. Biz burada tabii ki kendimize düşen görevi olduğu kadarıyla iyi bir biçimde hayata geçirmek, burada özellikle Alman arkadaşlarla, Alman kurum kuruluşlarla, Alman sendikalarla birlikte hareket etmek için elimizden geleni yapacağız. Zaten geçikte de yaptık. Bundan daha iyisini yapmaya çalışacağız kuşkusuz. Ama bu sorun tek Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu'nun sorunu olarak ortaya çıkmıyor. Burada yaşayan göçmenlerin, burada yaşayan insanların, burada yaşayan emekçilerin gerçekten buradaki siyasetten olumsuz anlamda etkilenen insanların kendi geleceğine sahip çıkması doğrultusunda olacak. Bakınız, Alman medyası bu ilk büyük koalisyon olacak tartışmaları olduğunda şöyle tartışmalarla da karşımıza çıktı. Alman medyası bizzat bunu kendisi yaptı. İşte müthiş derecede büyük bir çoğunluğa sahip olan bir hükümet kuruldu şu an.
Evet.
Yani parlamentonun %80'inden fazlasını bu hükümet temsil ediyor.
Anayasayı değiştirebilir ya, değil mi?
Tabii 3'te 2.
Anayasanın kendisini değiştirebilir, birçok şeyi yapabilir. Büyük, tek o değil. Yani basit bir olay gibi gözüküyor. Kısmen öyledir de belki ama arkasında yatan olaylar o kadar basit değil. Yani mesela tartışma süreleri bile tartışıldı. Yani şimdi bir saatte muhalefet ne kadar, yani en büyük muhalefet şu an Sol Parti, yanında Yeşiller Partisi duruyor. Aradaki fark da tek iki milletvekili, yani çok da şey değil. Ama toplam %20'nin altında Bir muhalefet ve %80'in üstünde bir hükümet var. Bu parlamentonun tartışmalarında bilmem neyinde, yani bu burjuva demokrasi anlayışından, yani Almanya'nın kendi yasal burjuva yasa düzenlemesinden bile çıktığımızda demokrasinde muhalefetin yeterince parlamento içinde olmayacağını gösteren bir şey.
Ama Özlem Hanım, parlamento başkanı yani
Bunun Hı hı.
ilk bunun tartışması yapıldığında, çünkü bu demokrasi açısından da ciddi manada sıkıntı. %80 iktidar, %20 muhalefet ve o %20'lik de kendi arasında %10, %10 bölüşüyor.
Evet.
Yani sol ve yeşiller arasında. Hemen şunu söylemişti hatırlarsanız, mesele değil eski uygulamaları şimdi düzenleyeceğiz ve hiçbir sıkıntı olmayacak.
Hı hı. Düzenleyeceğiz, değiştireceğiz.
Yani muhalefetin temsili noktasında diye, ama oylamalarda hiçbir şansınız olmayacak.
Şimdi bakınız, onu derken şöyle tartışıldı. İşte onu kastediyorum. Burjuva medyasında, yani pardon, Burjuva anayasası vesaire, yani Almanya Bürgerliches Gesetzbuch. Burjuva yasa düzenlemesi ve demokrasi çerçevesinde bunun bir tehlike olduğunu ve bundan dolayı kendi iç uygulamalarıyla bunun tehlike olarak karşılarına çıkmaması gerektiğini, yani demokrasinin işlevliği açısından tartışıldı ve ufak tefek değişiklikler yapıldı. Ama ben kuşkusuz şuna inanıyorum. Tabii ki kesinlikle öyle olacak değil. Yani bilemeyiz. Fal taşına bakıp hadi geleceğe bakalım diyemiyoruz da. Ama bu ister istemez şöyle bir şeyi birlikte getirecektir. Bu muhalif partiler için de geçerlidir. Bu Yeşiller ve Sol Parti için de bu saatten sonra parlamento içindeki çalışmalarda geçerlidir. İster istemez muhalefet parlamento dışına yansımak zorunda. Bir hareket üzerinde oluşmak zorunda. Zaten toplumsal değişiklikler, bakın ben kendi milletvekilliği yaptığım dönemde yeri geldiğinde SPD ile Yeşillerle birçok yasayı da hayata geçirebildik. Ama her zaman şunu söylemişimdir, sormuşumdur. Biz hiçbir şeyi değiştiremezdik orada eğer ki sokakta insanlar kendi bu alandaki haklarına sahip çıkmasalardı. Yani bir basit örnek olarak vereceğim size bunu. Burada şeyleri kaldırdık, harçları, üniversite harçlarını kaldırdık. Buradaki üniversite harçlarının kaldırılmasının ana sebebi ne bir sol partinin o parlamentoda onun bir etkisi olduğuna inanıyorum o zaman. Etkisi oldu. Onu taşıyabildi belki içine. Ama ana sebebi üniversite öğrencileri ondan önce 2 sene boyunca aralıksızın gerçekten çok büyük ve çok kitlesel eylemlerle sokaklara gitti. Ve bu ister istemez kendisine işte şu veyahut da bu görünümü, bu şu veyahut da bu anlayışı veren partileri bu alanda bir şey yapmaya itti. Biz eğer istiyorsak toplumsal değişiklikler gerçekleşsin, bir oy vermekle, ve bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Yani kendim de diyorum, zamanında milletvekili yapmış birisi olarak söylüyorum. Bir oy vermeyle sınırladığımız an Gerçekten toplumsal değişikliklerin ciddi bir değişikliği olmaz. Görüyoruz. Asgari ücret konusunda SPD güya ana konusuydu.
Evet.
Ne yaptığını görüyoruz, samimi değil. Ondan dolayı bu çok önemlidir. İster iş alanındaysak, emekçiysek, sendikalarda, buradaki kurum kuruluşlarda kendi haklarımıza sahip çıkmak, bunun için taleplerimizi dile getirmek, Alman arkadaşlarımızla birlikte, Alman halkıyla birlikte, yani tek Alman da değil, burada yaşayan bütün halklarla birlikte, ülkede yaşayan bütün insanlarla birlikte kendi taleplerimiz için örgütlenmemiz gerekiyor ki büyük koalisyon dönemi, ki muhalefetin güçsüz, parlamento için güçsüz olduğu dönemde burada sivil toplum örgütlerine, kurum kuruluşlarına, sendikalara, asıl olarak sendikalara baş görevler düşecektir.
Ülke yerlileriyle.
Biz Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu olarak buradaki hareketi, buradaki muhalefeti güçlendirme açısından özellikle biz burada yıllardır yaşayan Türkiye'lileri de bu harekete katmak, burada uyumu daha fazla sağlamak, kendi taleplerimize sahip çıkmak için zaten çağıracağız ve burada da değişik etkinliklerde yer alacağız.
Evet. Problemlerimizin çözümü için parlamentodaki muhalefetin sokağa, sokaktaki muhalefetin de parlamentoya taşınması gerekiyor.
Parlamentoya taşınması.
Çözümler ancak bu şekilde olur diyorsunuz. Ama yönetmenim de bana diyor ki programın akışı içerisinde Muhsin bu iş reklamsız olmaz diyor. <laughs> Evet. Değerli Kanal Avrupa izleyicileri, iki değerli dost ile yapmaya çalıştığımız <coughs> sohbet tatlı tatlı devam ederken bir kısa bir reklam arasına gideceğiz. Kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın.